İnsanlar hakikatin ne kadarına vakıf olabilirler? Bilgi araçları gereği çok az şeye gerçekten bilgi olarak sahip olabiliyorsunuz. Birincisi, bu bilgilerinizin çok ciddi bir kısmı kesin bilgi değil, zan içeriyor. Çok ciddi bir kısmı diğer zanlarınızla birleşik değil, birleşik olsa da sebeplerini bilmiyorsunuz ve hakikatin gerçekten çok azına ulaşabiliyoruz. En azından kendi namıma söyleyeyim, ben hakikate asla bütünüyle vakıf olabileceğime inanmıyorum. Belli başlı bildiğimiz hakikatler etrafında ne yapıyoruz? Gündelik hayatımızı nasıl icra ediyoruz? Hikayelere inanıyoruz. Mesela pek çok hikaye var ki aslında büyük bir kısmı Homerik masallar gibi. İşte televizyonlarda dinliyorsunuz, bilimin hikayesini dinliyorsunuz, felsefenin hikayesi, Batı'nın hikayesi, çağdaşlaşma bilmem ne falan. Bunların hepsi birer hikaye benim nazarımda. Bunlar meseleyi kafasında bütünleyememiş insanların kendilerini mutlu hissettikleri, bir masalın parçası olduklarını zannettikleri hikayelerden ibaret. Dolayısıyla medeniyetler hikayeler üzerine kurulur. Bu oldukça önemli bir mevzu benim kanaatim. Yani Aristoteles gelmeden önce Homeros gelir. Homeros bir narratif, hikaye kurar ve insanlar onun üzerinden düşünürler. Hatta daha sonra ben hikaye yapmıyorum diyen insanlar da büyük oranda hikayeyi sadece fark etmemiş insanlardır. Yani masala o kadar inandırmış ki kendisini adam 15 dakikalık bir video izleyince aydınlandığını ve bütün dünyayı ileri götürecek fikre bir anda sahip olduğunu sanıyor. İşte bu bir hikayeye inanmaktır abi. Filmin içindesin o an. O kadar inanıyorsun ki hikaye, bunun bir film olduğunu bile, hikaye olduğunu bile fark etmiyorsun. Ve hakikatin bir diğer yönü, eğer biz hakikate sahip olsaydık bile, yani bir gün hakikate sahip olsaydım bunu kesinlikle size anlatamam.